Vasfınız çalmak.
Tabi tabi. Tap bas.
Beleşçi piç.
Tap bas.
Yok abi ya.
Tap bas.
Böyle şu şuraya.
Çekmiyor amına koyayım.
Bastım. Ne oldu?
Heh.
2 kill.
Gördün mü?
Buraya çok
Ağlama, oyna.
Adam çıksa oynayacağım.
Var gibi.
Dolduruyorum.
Ay anasına.
Pingim var.
Telefon çekmiyor ya.
Kanka çok yakın oynuyorlar, korktum.
Ya telefonu bağlıyorum ben internete.
Geri çekileceğim, ilerletemem oyunu.
Amına koyayım bugün hiç çekmiyor.
Oradan bir şey.
Bugün 1 megabit çekiyor pezevenk. Bugün ipneliği tuttu ya telefonu. Vallahi bir hafta sonra güya çekiyorlarmış interneti ya. Fiber gelecek yani, anlaşmışlar fiyatına bir şeyle.
Gittim mi
Şimdi ileride fiber var bizim buraya.
İmkansız.
Güzel.
Bizim buraya şey yok. Anlaştılar işte şirketle de.
Biri daha var orada galiba.
Şeyi çekecekler amına koyayım. 35 bin lira anlaşmışlar. Kabloyu çekmeye.
Benle oynasın.
Bir düşman kaldı.
Can lazım.
Senin yüzünden ben öldüm ya.
Kamera sistemi falan döşenecek artık ya. Kamera şeyi yenilenecek bütün hatları.
Tap bas. Enes abi tap bas.
Bitti.
Enes abi tap bas.
Bastım bastım, ne oldu ya?
Heh. Gördün mü? Gördün mü?
Ebeni gördüm. Git raşla
Bu
Gördün mü?
orada.
yarının son turu.
Ağlama, oyna.
Bol keseden.
Lan karşıma bir adam çıktı.
Burası.
Oyun tek aldım.
Git şurada oyna. Git şurada ağla. Gördün mü? Git şurada ağla.
Amına oğlum sen amına koydum, bekle.
Clove nasıl hero'lar?
Buyur baba.
Beğendiniz mi?
Ne?
Kanka efsane bu arada.
Clove mu? Bayağı iyi de bu yavşak oynayınca uyuz ediyor.
Kanka. <laughs> Kanka.
<laughs>
Kanka iki rekorumu kırdım bununla.
Ne yapacağım? Çekilişe katılamıyorum.
Orospu.
Şu şuraya.
Vallahi hiçbir bilgim yok ki.
Asıl Enes abi dün vallahi kill rekorumu kırdım lan.
Neden öyle bir şey diyor?
Bakmak yok.
Kaç attın lan?
Şey abi 49 mu attım ha dün? Herhalde 49'du.
Dolduruyorum.
Vay amına koyayım ben 9'u geçemedim ya.
Ya bunlar alışmadı mı hala buradan gelmesi gerektiğini?
Ne diyorsun hacı?
<laughs>
Bir de
Kanka sen
Ben diyorum 9'da mı kaldıydım ben ne?
var ya abi.
Çok agresif oynamak seç.
He ne?
Hiç hoş olmadı.
Smoke'lar indi.
Kafes tetiklendi.
Ya ama
Buldum.
Geliyor.
eğilme piç.
Kaçın bence.
87 reis.
Benim silah değişmem lazım şimdi.
Kafes tetiklendi.
Reis 80 yemişti.
Tap.
Hamam hamam alamam hamam.
120. Kijoy. Oğlum SC 80 vurdu.
Bir düşman kaldı.
Orospu reis.
Ölüm soğuktur dostum.
Yakamoz yazdığında zaten veriyor. Linki veriyor. Ya da
Görüş sağlıyorum.
Seç tap bas.
sabitleninden al.
Seç tap bas.
Drone gönderiliyor.
Taraf değiştiriliyor.
Bir dakika.
Ebene tap basar bak sen lan.
Seç tap bas tap.
Bir komple siteden tekrardan bir giriş yap, çıkış yapma.
Salih ebene tap basacağım, bekle sen.
Git şurada ağla. Git şurada ağla. Git şurada ağla.
Bir sıkıntı var.
Hayda.
Normal değil yani o.
Kanka girip kiralamıyor, ondan sonra girip de tap bas tap bas tap bas dedi. Kudurdum ben daha.
Orospu senin gibi pusup mu oynuyorum ben?
Ağlama oyna bak. 160
Aa gelsenize. Burayı rahat alırız.
Ya Sage sen Spike taşı bir bok yaramıyor dedi.
B'de büyük ihtimalle
Bak sağa sokacağım.
Oğlum ayıp lan insan arkadaşına.
Orospu.
<laughs>
Benim nasıl MS'im var, ben onu yakamıyorum ki.
La Spike'ı ben ne yapayım? Aa jette kaldı.
Şu an normale indi.
Ben
İleriyi tarıyorum.
50'ye çıkıyor. Çıkacağım ama.
Dolduruyorum.
gel kur, gel kur.
İyileştiriyorum. Duvar kuruldu. A'da düşman görüldü.
Git orada siksinler seni.
Spike yerinde.
Ha arkadan gidiyor.
Dolduruyorum.
İki canım.
Lan oğlum aa
Bir düşman kaldı.
Kaçınılmaz.
gitmedi. Cypher harbi iki can ha.
<laughs> Var var bir kim. Lan lan lan. <laughs> Trap'ten atlamış mı o?
Lan oğlum çok kötü yerde Spike ama ya.
Nasıl gidiyor lan? İyi. Lale. İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor lan? Lale.
Ben de senden ötürü.
Sakin ol. Tap bas. Tap bas.
Beleşçi var, beleşçi var burada.
Tap bas, tap, tap bas, tap, tap bas.
Etme sen.
Sen galiba
Bulurum,
Sus beleşçi.
ağlıyor herhalde bilmiyorum.
öldürürüm. İşte o kadar.
Tap bas.
Marşal ver.
Tap bas.
Tabi sağa sokacağım, marşal ver.
Tap bas, tap.
Amına.
Yakalamışken.
Kanka ben tab basıyorum senin üstündeyim, o ne olacak?
Kanka jet bassın kanka,
<laughs>
Heh yarram.
yapacak bir şey yok. <laughs> Bekle amına koyacağım. Bekle bekle. <laughs>
Bu bayağı iyiydi.
İşin esprisiydi, hadi gidelim.
Hadi gidelim bari.
Ben anlamam, bekleyin amına koyayım.
Ay rahat alırız bu arada.
Böyle iyi oldu.
Killjoy buraya geçene kadar ay rahat alırız.
Görüş sağlıyorum.
Tap bas, tap bas.
Dolduruyorum.
Tap bas, tap bas.
Görüldüler.
Sus amcık sus, adam önde.
A'da düşman var.
Şok oku.
Sesleri salıyorum. A'da düşman görüldü.
Orospu duvar attı ya.
Tab bas. Tab bas.
Dolduruyorum.
Tab bas Clove.
<laughs> Bekle, bekle.
Spike yerinde.
Sage B'de.
Hayda. Ha Clove ölmemiş ya. Türk Clove.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Bir daha tab bas.
Tap bas, tap bas.
Ya amına koduklarım göstermiyorlar.
Bas tabı, bas tabı,
Hayda
Göstermiyorlar ki.
bas tabı,
Bas taba.
18
bas tabı.
Bizde bu iş.
18 olmuşsun sayma.
Mallara bak ya.
Bas tabı.
Beraber gidiyorduk ama. <laughs>
Bas tap bas tap bas tap diye geziyorlar ya.
Bas tabı. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bunu ciddi söylüyorum. A'da Killjoy'un sesini döndüğünüz an, duyduğunuz anda dönün geri. Ters side'a gel.
Niye kanka?
Boşuna kendimizi zorlamaya gerek.
Kanka ben her türlü alırım, sıkıntı yok.
Orospu Sage duvar atmasa.
Ya kill almak önemli değil.
Git. Git seni orada çoğalsınlar piç.
Zorlayacağız. Gerek.
Git git. Çoğalsınlar seni.
İleriyi tarıyorum.
Sesleri salıyorum. A'da düşman var. Ah!
Buldum.
Canla.
A'da düşman gençleştim resmen.
Ne lazım?
Dolduruyorum.
Ah! Ah!
Ya abi bloklama işte ya.
Sola blok ama tap bas.
Hakkınızı helal edin.
Hayırlı olsun.
Killjoy burada.
Tap bas.
E ben
Spike A'da düştü.
keşke geri zorlamasaydım ya.
Bak Sage'e bak. Sage'e bak. Biz A'dayken Sage B'ye gidiyormuş.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
O A'da B'deydi en son.
Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Gördün. Jet sen.
<laughs>
10'a 4 niye, ne oldu?
Sevleyecek.
Oğlum biz beşli takımız. Dün neyi yaptım sana gör.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeterince iyi değiller.
Tap bas sola.
Efendim?
Ha?
Tap bas.
Düşman yakın.
Ultim hazır.
Dün
Dikkat.
Kankam eline sağlık.
uyuyordum.
En iyisi sensin.
Kanka yani bak öldüm yine de bir kill aldım. Sen hala bir kill almamışsın ya.
<laughs>
Bak en iyisi sensin diyorum.
Heh.
Nereye geçiyorsun?
Heh. Evet kanka.
Ne zaman geleceksin?
Seyirci kanka
Bir kere de buraya
Tap bas, tap bas, tap bas bana bak.
Oğlum bir maç tek atabilirsin.
<laughs>
<laughs> Cypher.
Yerimde çok mutluyum.
Tamam hadi bir gelsen.
Kardeşim en iyilerden biri de sensin.
Bu kısma bayılıyorum.
Çok teşekkür ederim.
11'e 45.
Sen gönlümüzün birincisisin
Tamam biliyorum.
Dur lan Jet bir ses versin.
Sova.
Tamam biliyorum.
Kanka Jet ses versin biz değil.
Aleykümselam.
Spike düştü.
Görüş sağlıyorum.
<laughs> Ay amına koyayım sizin ya.
Sesleri salıyorum.
Vallahi burada değil ki Jet. Harbi ki Jet burada değil.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Spike yerinde. Gittim mi sandınız?
Kafes tetiklendi.
Gittin mi sandınız lan?
Düşman savunan
Kafes tetiklendi.
Ya siktir yalanını sikeyim senin ya.
başlangıcında. Benden kurtuluş yok.
Beleşçi. Bir daha var orada.
Tuzağım yok edildi.
Cypher önünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mao.
E benim adam Judge'la geziyor.
Görüş sağlıyorum.
Hocam adam Judge'la geziyor.
Temizlendi.
Spike'ı
İşi bitti. Ultim hazır.
Oh.
Kanka sıksaydı çıkmadan.
Oh. Oh alamadı. Oh. Oh. Tap bas tekrardan.
adam eli alacağım diye korktu.
Şanslı çoraplarımı da çektim.
Böyle bir şey yok ya.
Savaşa hazırım.
Kanka <laughs> şey.
O göt göt. Bırak telefonu.
Amına koyayım.
Bırak telefonu.
Psikolojisi bozuk takım ya. <laughs>
Kanka bir de bak benim süper baksın 45 47 pingim var.
Sağ ol.
Bak senin 5 pingin var ya.
Yani.
E sendeki internetten de olsa ben şu an yani ne derler?
Hiçbir şey olmuyor kanka. Aynı eğimsin.
Jet, Jet bana da vandal ver.
Ha, kanka öyle deme vallahi pingten çok fark var.
Bana da bana da. Jet çabuk.
Adamı istediğin kadar erken gör.
Teçhizat lazım.
Aim'in iyi olmadıkça istersen bir pingle oyna.
Heh, yok kanka vallahi çok kötü ping ya.
Etmiyor.
Dolduruyorum.
Benim ama arkamda öldü.
Çekilin yolumdan.
Entry sok entry. Bizim entry olmuş ama.
Sorun çözüldü.
Zorlamayın burada siker.
Gençleştim resmen.
Kill me.
Dön teleport teleport dön.
Bence de teleport atabilirsiniz.
Merakla ben verirsin onlar oraya.
A'da düşman görüldü. Siz
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam burada orospular.
Lan!
Spike B'de düştü.
Balını sik.
Oğlum iki kişi niye burada?
Aleykümselam Sengo Bey. Paşa'yı bilmiyorum. Paşa buradadır. Haberin olsun. Paşa şu çocuğu korkutma artık, gelmiyor amına koyayım yayına bak.
Yarrağım AFK. Adamın şeyi var.
Son 30 saniye.
Allah kahretmesin, yarım saat oradan çıkacağım diye bekledim seni. Al.
Kanka hiç bakmadın oraya bak.
İyi pozisyon.
Bu işin dışında yani normal bir
<laughs> Nasıl olacak?
Yok lan yok.
ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
<laughs>
Silah verebilecek var mı?
Şerefsiz ya.
Abi şunu alın da ben bir takımı taşıyayım ya.
Yo yo, almayın almayın.
Ben varım var diye kardeşi
Kill
Bak bak
olarak.
alacaksınız alın.
Salih. Salih bak.
Kanka alın taşıyayım ya. Abi alsana Hasan abi. Ben sana şey ararım.
Hasan abi.
Bu bana lazım.
Bana help me.
Alma alma. Alma.
Sana Haso diyordu bak o.
Müteşekkirim.
Teşekkür ederim.
Alma.
Rahat olun ya.
O benim, o bana güveniyor.
Sen öz değilsin ama.
Sizin gibi ama.
Öz olamayabilir. Allah Allah. Sonuçta kardeşimi kardeşi. Dede yiyince görürsün aynı. Salın oğlum. Her türlü yiyeceğim. <laughs>
Dolduruyorum.
Gel geri kaç buradan şimdi.
Odin çekmiş orospu.
Jet indirildi.
120 ne? 120 ne?
Burası.
İleriyi tarıyorum.
Abi kaldır abi git kaldır.
Odin var.
Kanka dönün kanka dönün dönün dönün. Kanka dönün diyorum dönün.
21 can.
Can verir gösterme can versin.
Geliyor.
Bekle bekle bekle.
Kaçın bence.
Oğlum adam taret attı lan gel.
Kaldır kaldır beni kaldır beni.
Görevin daha bitmedi.
Heal me. Heal me.
Koru lan koru lan koru lan. Abi.
Dolduruyorum.
Ne var göt herif ne?
Abi kafayı yiyeceğim bilerek mi yapıyorsun ya?
Heal me. Heal me.
Bekle 10 saniyesi var. 8 7.
Son 30 saniye.
B'de düşman görüldü.
Acele oynamayın.
Senin
Görüş sağlıyorum.
Sayda orada.
Görüldüler. Şok oku. B'de düşman görüldü.
Dikkat dikkat. Daha çok çalış.
Ayakta kalan son oyun.
İyi beni sikim.
Lan kuş ileri atar.
Spike B'de düştü. Son 10 saniye.
Bu çocuğu ya.
Aramın.
Ayık ol.
Abi.
Ne var yarram, ölmeyeydin mal gibi orada.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Ya ölüp de öyle bir kaldırışmıyor abi Allah aşkına.
Benim anam babam hoş gelmişsen evime, gel içeri geç iki yol muhabbet edelim.
Böyle oynamaya devam edersek kaybederiz.
Afacan'ın 0 az önce sizi takip etti.
Bence bir tur eko kalalım.
Afacan 0 hoş geldin.
Bir tur eko yapalım, ardından alıp bitirelim oyunu.
Musun beni korkutuyor ya. <laughs> Kılıcını indir de ondan sonra konuşalım desene. Ya oğlum.
Cypher eko kal, eko bro.
Lan kalkan. Eki kalkanlı kaldım. Allah belanı.
Ha,
Dolduruyorum.
İki oldu, ulti mi
Kuka var. Kafa yedim piç.
Canı yok.
Spike B'de düştü.
80 kafa 80 jet.
Enes ben de vurdum ona iki mermi.
Kanka onun silahını bıraksana.
Soluna dikkat.
Sağda.
Sağmış.
52 de ben vurmuşum Enes.
<laughs> Jet'in canı az.
Hey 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 hey, o elindeki kılıcı yavaş değeri bak. Yok bırakma.
O kadar.
Jet'in canı az bak.
İstemeyiz.
Dön aya, dön aya. Jet piçinin canı az.
B'de düşman var.
Jet'i al bir de beni al.
Ağzıma vur. Piç.
Kanka Spike'a gelsen, Spike'a gel.
İleriyi tarıyorum.
Hasan boka basan. Neyse.
Bir düşman kaldı.
Ben isterim. Hasan boka basan.
Ulti de var, git al onu.
Gereken. Şey var, yeni bir tane oyun çıktı biliyor musun? Ona girebiliriz. Ya da karışık da gireriz, sorun yok.
Arkamda çıktı ya.
Sandınız?
Hepsini bir araya sığdırırız herhalde ya, sorun yok.
Son 30 saniye.
Ne kadar yapabilirsek.
Kur kur kur. Kanka adam B'de.
B'de düşman görüldü.
Girmeye çalışırsan için eğlenceliydi.
Dön dön dön.
Ama abi adam dön.
Eğlenceli eğlenceli.
Ben pandaya
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka 116 vurdu, yapacak bir şeyim yoktu.
Spike yerinde.
116 vurdum.
Sen olduğun sürece değil.
Odin çek, Odin çek. Ben 116 vurdum.
Ya tek atar ya. Atmasa söveceğiz.
Şu an pingim var bence.
Olsun, yine de söveceğiz. Mecbur.
<laughs>
<laughs> Öyle ama.
Ucuzcu.
Senin amına koyayım.
Hayır, ben anlamıyorum. Bu adam nereden biliyor bunun bu?
Gözü kapalı bile halleder. Son sayı.
O nasıl Odin amına?
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Ucu hareket ediyor. Ver bana. Ver bana.
Yayıncı Odin'i oğlum o.
Gel.
Yayıncı skin seti öyle onunla.
Gel.
Na.
Vandal versene.
Ver onu. Ver lan. Oğlum salak mısın? Gösterip niye vermiyorsun?
Abi ver, at vandalımı.
Oğlum taşak geçiyor sana da.
At vandalımı.
<laughs> Vandal ver
At vandalımı.
Teçhizat lazım.
Vandal.
Al Allah için al da ver şunu ya. Ver daha şunu artık al ya.
<laughs> Heh, şöyle enayi vandalımı da alayım. Bir de tap basın herkes. Herkes bir tap bassın bir.
Ben bu çocuğa sağlam söveceğim. Pirem mirem ama sağlam söveceğim.
Oğlum oynar başlıklı Odin.
Git bakayım Aslan abi, Enes abi.
İçeride var.
Git bakayım bir.
Oynar başlıklı Odin.
Git bakayım git.
Ha baksana. Ha. Çok iyi.
Enes abi önden gitsene Enes abi.
95 jet. Tam bir gerizekalı.
Yarram bomba atmış. Nereye gidiyor?
Git bir.
Namlusu bile hareket ediyor.
Git bir.
Long'da jet vardı, 95 yedi, haberiniz olsun.
B'de düşman görüldü.
Jet açılıyor. Döndü geri.
Ben
Ay ot. İki ne ya?
Kuramaz ki, giremiyorlar.
Yok edildi. İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Öldürün lan kılıvı. Lan şu kılıvı ölsün.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yarrağı yedik.
3 orada, 3 orada, 3 orada.
Son 30 saniye.
Duvarım var lan, kurarsan korur belki.
Gizlice bak. Spike düştü.
Amına kodum kur diyorum sana.
Spike ben.
Açığa vur.
Duvar kuruldu.
Hepimiz kardeş, bu kavga neydi ya?
Sis atıyorum. Spike yerinde.
Türkülere çık.
Ha buraya gel, arkaya git, arkaya git, arkaya git, arkaya.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyi denemeydi.
Affetmez.
2'ye 1.
Bir düşman kaldı.
1'e 1.
Tabii ya, ben de paşayım.
Çözmeye çalış.
Sen de paşasın, gel öpeyim.
Tek tabanca.
Ultim hazır.
Canım benim.
Easy.
Yarrağımı çözer o anca.
Hep
Saldıranlar
Tap basın,
için
kazandı.
tap basın, tap basın
çalıştım. Verdiğim
Elinize
baba, tap basın.
zararı telafi et.
sağlık. Ya
Kankam tap basana.
Elinize sağlık.
yeter, git ya, git ya.
<laughs>
Tabını
Ay çıldırttım amına koyayım, çok zevkliydi.
artı kaç aldım? 10 almışımdır bak.
Lan Salih.
Kaça gelmesini gördüm.
Şu Ali Afşar'la bir yer atalım mı? Çıkacaksın.
Ben çıkıyorum sonra böyle.
Tamam da.
Bir yer lan bir yer.
Yani ben.